Buyurun, kime bakmıştınız?
Yo, birisine bakmadım. Arabayı park etmek için gelmiştim ama buraya bırakabilir miyim?
Yani fark edin, ya ben buraya bakmıyorum da bir şey olmaz herhalde. Zaten ben buradayım.
Tamamdır, sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Bu arada çok fazla kalmayacağım. Bir yarım saatlik işim var.
Keyfim bilir abi, ben sabaha kadar buradayım zaten.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Ne kadar kalacaksan kal, bana ne ya?
Geldim, geldim.
Hoş geldin. Hayatımın baharı, hoş geldin.
Akif, bu olamaz ya şu an. Ya yine içip içip buraya gelmiş olamazsın ya.
Neden? Olabilir mi? Oldum. Oldum da niye gelemezmişim de olamazmışım. Mis gibi de oldum. Ne oldu, yasak mı var? Hayır nedir yani? Aşık olmak, sevmek yasak mı ya?
Of, Allah aşkına Akif, ne aşkı, ne sevmesi, ne saçmalıyorsun sen. Hadi yürü. Biri görmeden hemen defol git buradan. Hemen.
Ya bırak. Bırak görürlerse görsünler be. Aman gören görsün, duyan duysun be. Alo! Aa, bak bak. Bak bak kim var burada bak. Aşkından yana bir adet Akif Atakul. Susarsam alacağım içeri. Az bir içeri alacağım. Susarsam içeri al ya.
Akif, bana bak. En son buraya geldiğinde neler yaşandı gayet iyi biliyorsun. Hatırla.
Evet.
Karın delirdi.
Evet.
Ortalığı ayağa kaldırdı. Ben tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Ne olursun anla beni.
Sen de beni anla artık diyen o dilini senin yerim ben. O nonnik nonnik yanaklarını senin düğme burnuna ham yaparım ben biliyor musun?
Ne istiyorsun? Ne?
Beş dakika. Beş dakika istiyorum ya. Bir derdimi anlatayım beş dakika. Tamam sonra kalıcı değilim gideceğim ya. Vallahi billahi bak sızmayacağım da bu defa. Söz. Eski günlerin hatırına kız. Hadi.
Of ya, of, of, of.
Bana bak Akif. Beş dakikan var. Sadece beş dakika. Beş dakika içinde ne anlatacaksın anlatacaksın. Zaten birazdan harika gelecek. Altıncı dakikan olmayacak.
Harika. Harika. Zaten bana beş dakika lazım. Ben provasını yaptım. Beş dakikada anlatabiliyorum zaten derdim. Beş dakika.
Geç.
Zaten ne demişler? Beş dakikada Beşiktaş. Buyurun.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Sabır ver.
Ben gündüz bunları dışarı koymuştum. Kurumuşlardır biraz.
Asiyem onlar nem almıştır şimdi dur. Aybike al şunu gözüm. Yakın. Çocuklar uyuyana kadar kurur onlar.
Kurumazsa da biz de diğerine sarılır uyuruz prensesimle.
Asiyem, ben bunları buraya koydum gece tekrar yağarsa diye, tamam mı? Su basmasın.
Kızım ben de çatıya çıktım bugün. Birkaç tane plaka vardı. Kömürlükte buldum. Onları çaktım yukarıya akan yerlere. Artık ne kadar idare eder bilmiyorum. Bakacağız.
Sağ ol amcaya, zahmet oldu sana da.
Kızım ne yaptım ki Allah'ını seversen.
Hah. Boyundurakta dağıttılar. Hazır çorba. Yaparsın içersiniz olur mu?
Emelim içer. İçersin değil mi ablam?
İçerim abla.
Sen, sen Asiyem sen içmeyecek misin?
Bundan iki tabak falan çıkar zaten yenge. Ömer'e yaparım. Tokum ben.
Ablam hep yemeğin yarısını bana veriyor yenge. Sonra da tokum diyor.
Bak ya sen niye böyle yapıyorsun kızım? Ya yemezsen bak bünyen zayıf düşer, hastalanırsın kızım yapma ya. İki lokma bir şey yemen lazım.
Tamam yerim amca ya, merak etme sen.
Bir hamallık işi varmış, yarın ona gidip bakacağım. Parasını hemen verirlerse iki eve de erzak alacağım ben.
Hah.
Aslan babam benim ya. Taçsız kralım.
Nereden çıktı oğlum şimdi bu ya?
Olur mu öyle şey ya? Baksana yani bizim için resmen kendini parçalıyorsun. İşte hammallık yapıyorsun, çatılara çıkıyorsun. Omuzlarda taşımak gereksin.
Oğlum. <laughs> Dur oğlum dur saçmalama ben iyiyim böyle.
Dur, dur, dur. Dur.
Dur iyiyim ben böyle. Dur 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 tamam tamam.
Sal bir sal bir adamı ya. Orkuncan. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne nerede bilmiyorum. Adamcağız yardım ediyor bana. Onsuz hiçbir şey yapamıyorum. Bırakın Allah aşkına bana lazım adam. Orhan gel. Bir şey diyecektim sana.
Tamam hadi.
Aslan babam benim. Cefakar babam.
Olcancığım. Ömer iyi ki belli etmeyin dedi. Ha, senin bir alnına yazmadığın kaldı. Utanmasan sarılıp ağlayacaksın bir de adam. Olcan az bir sakin ol.
Siz tabii ne hissettiğimi bilmiyorsunuz benim. Sizin yüzünüzden dövmediler babamı.
Tamam ya, kapatalım bu konuyu artık ne olur. Ömer de amcama verdiği sözü tutamadığı için kötü hissedecek kendini.
Aynen, başka bir şeyden bahsedelim ya. Konuyu değiştir.
Aybike, Berk'in doğum günü için bir şey planladın mı?
Uf, hayır öyle kuru kuru kutlu olsun diyeceğim gibi duruyor.
Ne zaman ki doğum günü?
Yarın.
Ee, neyi düşünüyor?
Acaba neyi düşünüyorum? Cebimdeki on beş lirayla nasıl çılgın bir parti yapsam onu düşünüyorum Olcan.
Neyse ya yani bir şey yapamıyorum diye de alınacak hal yok herhalde değil mi? Onun da kaderi bu, ne yapsın? Fakir bir kızla sevgili olup sürpriz doğum günü kutlayamamak.
Beş dakikan var. Ne söyleyeceksen söyle.
Tamam ya. Beş dakikam var, anladık, tamam. Zaten tek bir soru soracağım. Ondan sonra da gideceğim. Ama bana doğru söyleyeceksin Suzan.
Akif, ben sana ne zaman doğruyu söylemedim? Aramıza ilk yalanı sokan sensin.
Peki ya sokmasaydım? O zaman da vazgeçer miydim ben de?
Hayır ya. Buraları geri mi saracağız şimdi? Ya bunları mı konuşacağız Allah aşkına?
Niye bunları konuşmayalım ya? Ben Nebahat yerine seni seçseydim, senin arkanda durabilseydim, elini tutup herkesin karşısına çıkacak cesaretim olsaydı, bu kadar yürekli olabilseydim, yine de vazgeçer miydim benden?
Akif ne diyorsun sen? Ne demek bu şimdi?
Ben senden ayrılmasaydım, sen benden ayrılır mıydın Suzan? Onu soruyorum.
Ben senin çocuğunu doğurmak istedim Akif. Herkese ve her şeye rağmen bunu istedim ben. Eğer hatırlıyorsan. Senden vazgeçecek olsaydım böyle bir şeyi göze alır mıydım sence?
Yani her şeyi ben mahvettim. Öyle mi? Benim yüzümden oldu her şey.
Ya bunu sorduğuna bile inanamıyorum şu an. Ya bu kadar kendini bilmez olamazsın ya.
Peki bir şeyleri düzeltme şansın var mı? Her şeyi baştan başlasak?
Sarhoşsun Akif. Sarhoşsun ve ne dediğini bilmiyorsun. Yarın sabah ayıldığında yine o kibirli ve sevimsiz haline geri döneceksin. Bana böyle üstten üstten laflar etmeye başlayacaksın. Biliyorum. O yüzden lütfen daha fazla vaktimi alma. Harika da gelecek birazdan zaten. Seni burada bu halde görmesin. İstemiyorum. Gidersen sevinirim.
Madem sevineceksin, gideriz. Eyvallah.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.